Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu, gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada bir modem var. Ve bu modem dairemize yeni geldi. Bu modemi arkadaşlar duvara monte etme durumu olacak. Bu buradaki gördüğünüz sigortadan, burada gördüğünüz arkadaşlar sigortadan buna elektrik verme durumu olacak. Bunun işlemini yapacağız. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi seyyar bir elektrik priziyle buna elektrik veriyoruz. Bunu buradan iptal edip şuradaki modemi arkadaşlar şuraya bir tane, şu ikisinin arasına bir tane çiftli priz koyacağım. Elektriği buradan alacağım. Buraya prizi monte edeceğim. Şuradaki bu modemin iki tane adaptörü var. O adaptörleri buraya koyacağım. Çiftli prize takacağım arkadaşlar. Şöyle bir şey de yapabilirim. Şuradaki görmüş olduğunuz modemi iki parça. Bu iki parça modemi şuraya yapabileceğim bir tane şöyle askı yapıp buradan askı yapıp şuraya takabilirim arkadaşlar. Onun çalışmasını yapacağım. Onun videosunu yapacağım. Şimdiden iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar bu gördüğünüz gibi sigorta kutusunu yerinden sökeceğiz. Böyle arkadaşlar. Şu ışığını da açalım. Arkadaşlar burada şurada gördüğünüz gibi arkada arkadaşlar yeşil sarı kablo var. O topraklama arkadaşlar. O topraklama arkadaşlar şeyden geliyor. Onun rengi, yani baktım prizlere baktım. Prizlerde topraklama kablosu yeşil sarı diye konulmamış. Burada gördüğünüz gibi kahverengi olarak konulmuş. Yani prizlerde burada da bizim topraklama kablomuzun rengi kahverengi arkadaşlar.
Nötr arkadaşlar bu mavi renk. Fazda arkadaşlar burada gördüğünüz gibi siyah renk kablo arkadaşlar. Biz şimdi şuradan arkadaşlar bir kablo alacağız. Böyle buradan içerisinde kablo, topraklı kablo olacak. Arkadaş toprağını bağlayacağız. Nötrünü bağlayacağız ve fazını bağlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şu ikisini sökeceğiz. Bunu da, bunu da. Burada mesela fazı da şuradan alacağız arkadaşlar. <clears throat> Burası boş şu anda. Onu oradan alacağız. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu çiftli prizi niye aldım? Çünkü bu prizi iki taneli, iki tane adaptör var. İki tane adaptör olduğu için bunu almak zorunda kaldım. Bu çiftli prizi gördüğünüz gibi sigortanın yan tarafına monte edeceğim. Bu sol taraftan arkadaşlar, prizin sol tarafından kablo bağlantısını sigortaya aktaracağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi prizin kablo bağlantısını yapalım. Sonra duvardaki montaja geçeriz arkadaşlar. Arkadaşlar bunu gördüğünüz gibi bu sıva üstü bir priz. Yani sıvanın üzerine montajını yapacağız. Deliklerden arkadaşlar matkapla duvarı delip montaj işlemine başlayacağız. İlk önce kablo bağlantısını yapalım arkadaşlar. Buradaki vidaları çözüyoruz. Bunu çıkartıyoruz. İçinde böyle bir parça var. Onu da çıkartıyoruz arkadaşlar. Onda bir vida bağlantısı yok. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi burada bir bağlantı var. Bu topraklama olacak. Şuradan ışığını açalım. Arkadaşlar bu topraklama olacak. Burada artı ve eksi, yani faz ya da nötrü buraya takacağız. Bir de şu tarafta var arkadaşlar. Buraya da faz ya da nötrü takacağız. Şimdi bağlantılarını yapalım arkadaşlar.
Arkadaşlar şunu böyle çeviriyoruz. Şu kabloyu gördüğünüz gibi şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Şunu şöyle takalım. Şöyle takalım. Şöyle arkadaşlar bunu bu şekilde yapacağız. Gördüğünüz gibi sarı topraklama olacak. Tabii ki sigortada sarı kahverengi kablo olarak geçiyor. Şu maviyi nötre bağlayacağız. Sigortada şu siyahı da fazla bağlayacağız. Zaten sigortada da mavi ve siyah faz ve nötrü gösteriyor. Sadece buradaki sarı kabloyu sigortada kahverengi kabloya bağlayacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle burada gördüğünüz gibi kabloları da buradaki bağlantı şekline göre boyutlandırdım. Daha kolayımıza gelecek arkadaşlar. Bunu çıkaralım. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi uçlarını biraz uzun tuttum. Çünkü bu uçları bu şekilde arkadaşlar bu şekilde içerisine sokup montajını bu şekilde içerisine sokup montajını yapmayacağım. İkiye katlayıp içine sokacağım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ikiye katlayıp montajını yapacağım arkadaşlar. Böyle ikiye katlayıp bastırıp montajını yapacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle şuraya şuradaki arkadaşlar deliğe şu topraklamayı sokuyoruz. Şuraya buraya fazla sokacağız. Buraya fazla sokup arkadaşlar buradaki vidayla sıkıştırıyoruz.
Şuraya, şu vidanın olduğu bölüme, buraya nötrü sokup sıkıştıracağız. Buraya da arkadaşlar şuradaki yan bölüme de topraklamayı sokup sıkıştıracağız arkadaşlar. Onu da ön bölümden yapacağız. Arkadaşlar bağlantımızı yaptık. Şöyle ölçelim arkadaşlar bunu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir ölçü aleti var. Bu ölçü aletiyle bağlantımızı ölçelim. Bu ölçüm işlemini de arkadaşlar şöyle yapalım. Şu mavi kabloyu nereye bağlamıştık? Şu gördüğünüz gibi arkadaşlar akım gidiyor. Sadece alt bölüme gidiyor akım. Diğerlerine gitmesin. Tamam. Şu topraklamaya bakalım arkadaşlar. Topraklama sadece şuna gidecek arkadaşlar. Diğerlerine gitmesin. Onları da kontrol edelim. Şu siyah kablo faz. Bu da buna gidecek arkadaşlar. Diğerlerine gitmesin arkadaşlar. Şu ikisine. Bir de topraklamaya gitmesin. Demek ki bağlantımız olmuştur arkadaşlar. Şimdi bunu kaldıralım. Şunu şöyle arkadaşlar, bunu şu şekil takıyoruz. Bu şekil montajını yaptık. Çeviriyoruz arkadaşlar. Burada böyle. Şimdi şunu da arkadaşlar şöyle arka kapağını Böyle yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bunu bu şekilde vidalarını da koyup kapatıyoruz. Tabii ki duvara montaj yapacağımız için bu yine açıkta kalsın. Burada arkadaşlar yine göstereceğim onu. Bunu duvara dayayıp şuradan şu deliklerle işaret koyacağız duvara. Oradan da matkapla delip dübelleri yerleştireceğiz. Vidalama işlemini yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar burada normalde bu prizin duvara yapışacak olan bölümünde delikler vardı. Fakat ben o delikleri kullanmayacağım. Şuradan iki tane delik açtım ona. Arkadaşlar bu şekil. Bu şekil arkadaşlar. Duvara montajını yapacağım. İki tane, yani dört tane vida yerine iki tane vida ile bunun montajını duvara yapacağım. Zaten öncesinde arkadaşlar bunları gösteremedim size ama burada iki tane matkapla delik açtım. Dübellerini yerleştirdim. Şimdi bunun montajını yapacağım. Arkadaşlar bu şekil montajını yapmak için şu vidaları koydum. Bunların tabi önlerine pul koydum ki tutma kuvveti daha iyi olsun arkadaşlar. Şimdi bunları sıkalım. Arkadaşlar şu anda prizi yerleştiriyoruz. Üst kapağını bu şekilde yerleştiriyoruz. Şu anda
Şeyden kalmıştım da hani maaş çekiyorum ya. 2-3 saat çekememişimdir.
vidayla sıkalım arkadaşlar. Bunu da yaptık arkadaşlar. Şimdi bunun şu kabloyla sigorta bağlantısını yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada toprak kabloyu toprağa bağladım arkadaşlar. Şurada şimdi iki tane kablo var. Prizden gelen. Bu iki kabloyu da burada faz var. Bir tane siyah faza bağlayacağım. Mavi var. Mavi ya şuna bantı açarım, içerisine sararım, yine bantlarım. Buna monte ederim. Ya da şuraya bağlarım arkadaşlar. Yine aynı şey. İşlemimize devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bağlantıyı yaptık. Burada söylemiştim. Buraya prizden gelen sarı kabloyu bağladım. Burası topraklama. Şuradan gelen mavi kablo. Bu nötr arkadaşlar. Bunu buraya bağladım. Şuradan da gelen arkadaşlar siyah kablo. O siyahı da buraya bağladım arkadaşlar. Şu anda prize elektrik geliyor. Şöyle bakabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanıp sönüyor. Şu anda elektrik var arkadaşlar. 220 volt gösteriyor. Şimdi kapağı kapayacağız arkadaşlar ve şuradaki adaptörleri bu prize takacağız. Arkadaşlar işlemimiz tamamlandı. Gördüğünüz gibi kapağı kapattım. Sadece şurada kablo gözüküyor. Adaptörleri taktım. Gördüğünüz gibi şu anda çalışıyor. Bir sıkıntı yok. Bu şekilde kompakt bir yerleşim yaptık. Kablolardan kurtardık. Sonrasında arkadaşlar bunu şu üç parçayı şuraya asacağım arkadaşlar. Daha güzel bir görünüm olacak. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorumlarda bulunmayı unutmayalım. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.